Dostlar, merhaba. Şampiyonlar Ligi Keklik Tavşan sezonunu açtık. Zirvelerdeyiz. Ana kayalar. Keklik ilk başlarda sıcakta zirvede. Bakalım. Güzel uçumlar. Yepyeni bir sezonda güzel videolarla karşınızda olacağız. Rastgele, kazasız belasız avlar. Dostlar merhaba. Bu yıl Şampiyonlar Ligi kulvarına geçtik. Şampiyonlar Ligi kulvarında tüm avcı arkadaşlara rastgele diyelim. Şampiyonlar Ligi'nde bu yıl arkadaşım Avbadim Reis'le birlikte çıkış aldık. Bakalım Şampiyonlar Ligi maçlarında herkese başarılar. Keklik, tavşan. Artık sezonu başlattık. Tüm avcı dostlara kazasız belasız avlar diyelim. Bölgedeyiz. Bakalım hakkını vermeye çalışacağız. Rastgele. Ötümü aldık arkadaşlar. Dağıttığımız bir sürü de var.
Oğuz! Aldı yara be. Yara aldı, te şurada yetiştirebildim. He? Aldı yara da. İnşallah pusar.
Ne kadar daran biliyor musun?
Heh.
Şu kadar.
Yakındınız canım. Aynen. Heh, te şurada bıraktık ben onu ya. O dedim kaldı yani. Yarayı aldı. Heh. Paşam. Paşam. Heh. Arkadaşlar yılın ilk tavşanını da aldık. Oh. Badimizle hakkını verdik yani.
Of. Koca kulak be.
Oh koca kulak. Yordun bizi. Yordun bizi, yordun bizi. Oh. Oh. Koca kulak. Oh arkadaşlar. Yılın ilk koca kulağı geldi. Maşallah var.
Kaldı da. Şerefsiz azıttı beni ya.
Evet çok sert geldi be. Düştü de tedereye. İnecek şimdi bak orada kıpırdar. Arkadaşlar yılın ilk kekliği geldi. Şuraya düşürdük onu. O da...
Tavşanlı kekliği temizleyelim mi şurada?
He?
Hem bir mola veririz.
Vallahi reis temizlesek çok güzel olur. Su varken.
Çünkü kokar bu kerem oldu.
He. Sıcağı sevmez ya. Kar olsa sıkıntı olmaz da.
Ya eminim var ya şu geçtiğimiz yerlerden bak iki tane gördük, birini vurduk. Abi çok keklik vardır ya. Şey tavşan.
Nereden kalktı?
Te şuradan attı kendini. Şu çomun dibinden. Yatağı orası.
Nasip.
Nasip nasip bak. Demeye kalmadı. Güzel hani dedim vardır yoktur.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Ha maşallah. Reisim sen şuna hemen bir şey yap. Kes.
5 numara çok güzel iş görüyor. <laughs>
Kes kes. Reis. Ah yakışıklı.